Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi İrem. Bugün sizlere yeni bir vlog getiriyorum. Bu vlogda birazdan, yani bugün içerisinde e, yola çıkıyor olacağım. Buradan e, Nazlı ile beraber Mavi Bahçe'ye gidiyor olacağız. İzmir'de yaşıyorum. Ee, İzmir'de yaşıyorsanız zaten Mavi Bahçe'yi biliyorsunuzdur ama İzmir'de de yaşamıyorsanız Mavi Bahçe benim İzmir'de en sevdiğim alışveriş merkezlerinden biri ve gidip yazlık kıyafetler alacağız. Yaşasın! Çok mutluyum. Bugün bir alışveriş günü. Ee, sizleri yanımda götüreceğim bu alışveriş gününde. Ve evet, böyle. Umarım bu vlogu beğenirsiniz. Haydi yola çıkalım artık çünkü geç kalmak üzereyim. Evet, şimdi yurttan çıktım. Ee, buradan oyun planını anlatıyorum size. Buradan önce ben otobüse bineceğim ve Fahrettin Altay'a gideceğim. Fahrettin Altay'dan metro ile Konak'a gideceğim. İzmir'de olanlar anlıyor şu an beni zaten. <laughs> Ee, Konak'tan da Nazlı ile Konak'ta buluşacağız. Nazlı çünkü ters yönden geliyor. Konak'ta buluşup Konak'tan e, karşıya geçeceğiz. Feribotla. Feribot değil, vapur. Aynı şey değil mi? Biri arabalı, biri arabasız. Neyse. Galiba feribot arabalı olandı. Ee, şimdi yürüyorum. Otobüs durağına doğru gidiyorum. Sizler için hayatımda yaşanan birkaç gelişmeden bahsetmek istiyorum ilk başta. Ee, bunları çünkü paylaşmadan edemem. Şimdi bunlardan birincisi yazın tekrar Kore'ye gidiyor oldum. Kore'ye gitmiştim geçen yaz. Biliyor musunuz bilmiyorum ama çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu yaz tekrar gidiyorum. Ee, bunun hakkında da zaten K-pop kanalında ayrı bir açıklama videosu olacak ama e, yine buradan vlog izleyen arkadaşlarıma da bildirmek istedim bunu. Henüz şeye karar veremedim ama onun vloglarını bu kanalıma mı koymalıyım yoksa K-pop kanalına mı koymalıyım? Pek bilemiyorum açıkçası. Büyük ihtimalle bu kanalda ol- olacaklar ama bilmiyorum çünkü hani her türlü vlog ve seyahat. Bilmiyorum tabii vlogların içeriğine bağlı olarak değişecek bu. Bugün hava sıcak İzmir'de ama esiyor şu an. Estiği zaman çok sıcak gelmiyor. Bu güzel bir şey. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Gelecek dönem, e, şimdi benim okulum bitti tamamen. E, şey yapacağız sadece. Finaller kaldı. Finallere girdikten sonra bitmiş olacak. Gelecek dönem eve çıkıyorum arkadaşlar. Yes, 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 yes. Şimdi ilk başta şöyle, burada hani yatırım amaçlı bir ev almak istemiştik ama buradaki evler hem çok eski hem de çok pahalı. İzmir'in tam geneli için geçerli bu. Yani bir sürü ev baktık.
İçimize hani çok sinen bir ev bulamadık ve fiyatlar da çok yüksekti. İlk başta satın alacaktık yani öyle yatırım amaçlı. Ee, hem de ben oturayım istemiştik. Şimdi kiralık düşünüyoruz çünkü evler cidden çok çirkin ve kötü burada. Hani hem çok eskiler hem de güzel yapılmamışlar. Onun için vazgeçtik gibi bir şey oldu. İşte kiralanacak şu an öyle görünüyor. Evet. Göreceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi ben otobüs durağına doğru gidiyorum. Saatin kaç olduğu hakkında en ufak fikrim de yok ama. Ee, durun bakayım. Saat on iki yirmi altı. Nazlı'ya mesaj atıyorum. Zaten şimdi buradan ben e, en çok süremi yiyecek olan şey otobüs beklemek. Otobüs Fahrettin Altay çok yakın. Fahrettin Altay'dan da Konak on dakika falan sürüyor. <laughs> Çok hızlı. Onun için geç kalacağımı düşünmüyorum. Bir de buluşacaktık. Ee, şimdi gidiyorum. Ama gidemiyorum. Gidemedim. Bu arada vlogu bugün elli F P S seyrediyorsunuz. Kameranın ayarlarını değiştirdim. Çünkü bir vlogda kartımın tamamı zaten dolmuyordu. Kartım dolmasın diye kalitesini düşürüyordum. Yüksek kalitede seyredin. Seyretmeyi unutmayın. <sighs> Ben de gideyim otobüse bineyim. Otobüsler çok dolu. Benim bineceğim daha gelmedi ama genel olarak çok dolu geliyorlar.
Gelecek istasyon Konak. Kemeraltı'na gidecek yolcularımız bu istasyonda inebilir.
Dakikliğim çok olay. Gerçekten on üç çift sıfırda buradaydım. Nazlı'yı bekliyorum şu anda.
Beklerim ama bir şey olmaz. Ben fazla dakik bir insanım. beş dakika on dakika opsiyon verebiliriz. on üç çift sıfırda buluşma yerinde olmak nedir ya? Bir de buluşalım dersin. on üç çift sıfırda burada olursun. Bu bir şans bence. Başka bir şey olamaz. Şu anda ben konaktayım. Yeah. Karşımda deniz var. Yeah. Selam.
Merhaba hayatım.
Ters taraftan çıkmışsın gene.
Aynen, aynen. Hep öyle yapıyorum.
Hep ters taraftan çıkıyordu.
Ama ben oraları hatırlamadığım için.
Park dedim sana, park park. Bitirim ikilisi beraber.
Uhu.
Alışveriş yapmaya gidecekler.
Alışveriş severim.
Ben de severim. Şimdi buradan ne yapacağız aşkım?
Buradan karşıya geçeceğiz.
İskeleye gidiyoruz.
Aynen oraya. Şu aradan girelim.
İkimizi sığdıramam ama ne diyorsun? Çok uzunsun ya.
Sağ ol.
Gerçekten kız üç katım ya.
Şöyle gezerim.
Kız üç katım arkadaşlar.
on beş dakikada bir değil mi? Öyle biliyorum ben. Sanırım.
Ee, bilmiyorum, üç kuyularda kırk dakikada bir. Ama konak burası belki.
Ha, on üç yirmi.
Yay. on üç yirmi mi?
on üç yirmi o yetişiyor. dört dakika var.
Ay çok iyi. Yaşasın. Mavi yolculuğa çıkıyoruz. Yaşasın. Kör oldum.
Sıcak.
Çok sıcak. Vapur bile sıcak. Bu vapur değil mi?
Feribot. Aynı şey mi oluyor?
Feribot mu vapur mu?
Feribot.
Biri arabalı biri arabasız. Feribot arabalı olan diye biliyorum.
Öyle mi?
He.
Öyle.
Nazlı bize kendini tanıt.
Ben ee, on sekiz yaşındayım. Ondan sonra bu kadar. Tanıtacak pek fazla bir şeyim yok. <laughs> Adım Nazlı.
Adım Nazlı. on sekiz yaşındayım.
Yaşamaya çalışıyorum.
Yarışmaya İzmir'den katılıyorum.
Yaşamaya çalışıyorum. Hayat zor çünkü. Okumaya çalışıyorum böyle.
Okumaya çalışıyorlardı.
İkimiz de okuyoruz.
Students in distress yavrum. Suratımı algılıyorsun ama suratımı zoomlamıyorsun, <laughs> fokuslamıyorsun. Bu da benim şey kartım. Güzelleştirmişler sanki. Öyle miydi? Yok be. Böyle kapısını mapısını değiştirmişlerdi.
Yok. İki aydır gitmiyorum.
Selam gençler, Karşıyaka'dayız. Az önce şeyden indik, vapurdan indik. Vapur olduğuna karar verdim. Küçük bir panik yaşadık, kartımı kaybettim çünkü. Ee, şimdi de tramvayı bekliyorum. Tırırırın, tırırıtıtın, tırırırın.
Çılgın. Aha boş geldi. Yes. Yolculuğa başlıyoruz. İnmeye yakın görüşürüz. İnmeye yakın görüşürüz demiştim. Geldim. Yes. Mavi Bahçe'ye hoş geldiniz. Mavi Bahçe İzmir'de en sevdiğim alışveriş merkezi. Gerçekten çok güzel. Ya böyle hem hani şeyi olarak çok güzel. Mağazalar bakın hep şöyle yukarıda. Burası da böyle açık alan. Yukarıda da yiyecek yeri var ama şimdi bu aşağı katta böyle şey kafeler var. Değil mi aşkım? Böyle hani işte Sir Winston, Big Chefs tarzı kafeler var. Happy olduğumu belirtmem lazım değil mi?
Tabii ki. Şu an videoda mı fotoğraf mı çekeyim? Tamam. O kadar anlamıyorum. Perfect. Kameramanın mı artık senin?
Evet. <laughs> Hadi şurada dans edeyim.
Ama çok güneş. Biraz gölgede et.
Ya evet ya, çok güneş.
Ne olur.
Şimdi arkadaşlar biz Sir Winston'a gidip <laughs> yemek yiyeceğiz.
Yemek.
Ee, bu vlogda yemek görüntüleri de olacak. Eğer yemek görüntülerinden rahatsız oluyorsanız lütfen orayı böyle atlayın.
Atladım.
Şimdi kaç dakika olur bilmiyorum ama editte orayı ben belirtirim. Atlayın. Nazlı'nın yemeğe geldi. Sebzeleri, patatesi ve tavuğusu var.
Hemen daldım yemeğe.
Tavuk seviyordu. Asıl benim güzel.
Hamburger ekmeğini alır mısınız?
Tabii. Şöyle koyalım.
Kurtarabilirsek.
Umarım kurtarabileceğiz. Nasıl kıyacağım ben sana? What? Hmm. Güzel bir yemekten sonra ah, şiştim. Ee, şimdi ilk mağaza olarak H and M'e gitmeye karar verdik. Çünkü yolun üstünde görmüştüm, en yakın ne olduğunu düşünüyorum.
Ve Mavi Bahçe'nin bu kadar boş olması da, gerçi bugün çarşamba ama aynen.
O kadar güzel ki.
Hafta içi güzeldir, tamam mı? Hafta içi alışverişe gelelim bundan sonra.
Tamam.
Hafta sonunu şeyde, evde ve şey yaparak, dizi izleyerek geç.
Dizi izleyerek.
Şimdi bir sarı tişört denedim. Bunu beğendim.
Açayım mı?
Aç.
Güzel.
Bunun bir küçüğünü bile alabilirim bence. Çünkü şu anda aşk yaşıyoruz. Üzerimdeki elbiseyle. Çoraplarım L C Waikiki. E, fiyatından dolayı şu anda kararsız. E, şimdi az önce şunu da denedim. Bu olmuyor çünkü hani çok ince, giyilmez. Böyle yazlık yerlik o elbise ama. Şimdi bence ne yapalım Naz biliyor musun? Diğerlerini deneyelim. Eğer mesela diğerlerinden hiçbiri olmazsa bunu alırım. Evet, bu da burası birazcık pot duruyor. Yani çok hoşuma gitmedi. Şu büzgülü durması gerekiyor ama çok hoşuma gitmedi. Aslında göbeğim falan güzel kapattı da. Birazcık hani uzun gibi. Hani. Şimdi gençler, içimizde atletimiz olmadığı için manuel sansür yapıyoruz. Bu ilk denediğim elbisenin küçüğü, medium bu. X large denemiştim ama sanki medium daha güzel oldu. Hani boyu falan da iyi gibime durdu, ne bileyim. Azıcık daha kısa seviyorum <laughs> elbiselerimi için. Yaz çorap. Evet, galiba bunu alacağım. Yaşasın. Nazlı'yı ev dekorasyon kısmında kaybettim şu anda. L C Waikiki'deyiz. H and M'den iki parça aldım. Ba yani. Yazın beni götürmez asla. Ni, bir şey diyeceğim. Yazın için niye uzun kollu yaparsın ki? Tamam, şık. Ama uzun kol. Ah, sen çok güzelmişsin yalnız. Hello. Seni nereden bulabilirim? Nazlı bu, bu güzelmiş. Şu.
Bir dakika bulmaya çalışayım da.
Hello. Evet arkadaşlar, bu büyük ihtimalle bana olmaz ama bu tarz şeyleri seviyorsanız L C'deyiz şu anda. Aa, evet. Şimdi L C'den de alışverişimi tamamladım. L C'nin içinde oturuyorum. Nazlı kasaya gitti, o da bir şey alıyor. Ee, çok hoşuma giden bir şeyler bulamadım. Şimdi H and M'den aldığım elbise için pişmanlık duyuyorum. Giyer miyim diye. Giyerim ama diye düşünüyorum. Giyeyim yani sonuçta. Niye giymeyeyim ki? Ee, onun dışında H and M'den bir tane tişört aldım. Şimdi S'ten de üç tane tişört aldım. İki siyah bir beyaz. Hani şey açısından. En azından her haftanın, haftanın her gününe bir tişörtüm olsun. Çünkü şu anda gerçekten üç tişörtle hayatımı sürdürmeye çalışıyorum burada. Antalya'ya gidince yazlıklarımı alacağım ama bilmiyorum şu anda. Buranın ışığı güzel aslında ama işte tepeden geldiği için gözlerime gölge yapıyor. Şöyle bakarsam güzel. Merhaba, biz Starbucks'a geldik çünkü birer basic white bitches yani.
Cool lime içiyorum. Pasta yiyorum. Naz da bir şeyler içiyor. Çekmeyecektim ama çekeceğim. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Hakan yine yayında. Hakan ünlü oldun.
Tutmayacağım ya, zaten dans da etmeyeceğim. İstiyorsan alayım yayını.
Hakan'ı takip edin arkadaşlar. Yes. Hakan'ı takip edebilirsiniz. Um, şimdi pastamız ahududulu cheesecake favorim. Cool lime diğer favorim. Peach Green Lemonade o da favorim. Çok güzel. Nazlı en favorim.
Eren nereden çıktı şu an?
Şu an Hakan'la Insta yayınındayım. Vlog çekiyordum da. Yorumlardakiler gülümseyin ünlü oluyorsun.
Lan niye bu
<laughs> Videoya çıkacaksınız. Durun Hakan'ı da alayım, yorumları da alayım. Utanmanı yerim. Evet arkadaşlar. Ee,
Aa, Eren yeni batarya aldı. Dur, daha güzel bir açıdan. Aa, anne merhaba.
selam verin. İyiyim anne, senden ne haber? Yes. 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 Aa, Hakan'ın annesi de burada. Benim annem de burada. Yaşasın. <laughs> Yayın gibi yayın be. Yayın gibi yayın.
Gül abla hoş geldin.
Yes. Yes. Yeah, yeah. Mavi Bahçe'yi terk ediyoruz. Çünkü Nazlı'nın evi çok uzak ve eve gitmesi gerekiyor. <laughs> üç saatte gidiyormuş. Zaten feribot, vapur işte her neyse o da uzun sürüyor zaten. Şu anda kaç? Bir dakikayla falan yakaladık değil mi? Kaç? otuz üç müydü?
Öyle.
İndiğimizde.
Öyle.
Tramvaydan otuz üç geçe bindik, indik ve otuz beş geçe olan vapura yetiştik. <laughs> Ve şimdi gidiyoruz. İzmir Life'ı. Vapur is a toplu taşıma.
Alo. Ne yapıyorsun anneciğim? İyiyim, neredesin?
İşte story atmıştı hani vapurda.
Şimdi yurda git. He, evet, vapurda story atmıştım. Devam et.
İşte vapurda story atmıştım, dedim ki gelir birazdan muhtemelen. En iyisi ben Ezgi'den Fatih'i bekleyeyim.
Yerim seni. Evet, şimdi ben yurttayım. Güzel. İftara kaç dakika var? yirmi dakika falan var herhalde. <laughs> Yarım saat falan var.
Galiba.
Ve yemek yemeye gidiyoruz. Bu nasıl bir şeydir anlamadım yani. Merhaba. Yine ben. Ee, saat kaç oldu? Bugünü vlogunu yavaş yavaş sonlandıracağım. Saat dokuz buçuk. Ee, ben şimdi yurttaki spor salonuna geldim. Birazcık dans etmek istiyorum. Ondan sonra da zaten duş falan alacağım büyük ihtimalle. Ee, vlogu yavaş yavaş kapatmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, alışverişte aldığım şeyleri başka bir videoda göstermek istiyorum. Ama en yakın işte ne zaman video çekebilirim bilmiyorum. Hani çok meşgulüm çünkü benim burnumda bir şey mi var? Varmış. <laughs> Evet arkadaşlar, vlogu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve lütfen abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.